Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un düğününden, bugünkü düğünden yepyeni görüntüler getirdim. Düğünün hazırlıkları devam ediyor. Düğünde yepyeni görüntüleri sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Düğün masaları ve muhteşem desenleriyle yepyeni görüntüleri ve konuklarından sizler için yepyeni kareler getirdim. Gelin arabasının muhteşem karesini ve Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'tan sizler için yepyeni düğün görüntüleri getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de Oğuzhan Koç'un ve Demet Özdemir'in düğününden yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Düğünden muhteşem kareleri ve muhteşem anları sizler için paylaşacağım. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. O yorumlarınızı yazmayı unutmayın.